Öncelikle bize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Bugün çok uzun bir video olacak ve bay bay. Şaka lan şaka, gül diye. Neyse aman. Ah, yalandan gülme. Bu şekilde müzik yok derseniz müzik yok. Tabii ki de. Şu mağazalar doldu, çok sevindim. Frank efsane. Ve bugün yeni gelen karakterlerle oynatacağız sizi. Siz değil de kendim. Oh, oh. Neyse aman boş verin. Ya bak Brawl Pass'ta kutuları açmazsam ben İngilizce oynadığım için durun size İngilizce öğreteyim. Öğretemem. Arkadaşlar bakın sezon ending diyor ki üçüncü gün üç gün sonra bitiyor diyor. üç day sonra bitiyor diyor. three day. Burası bitmez tabii ki de. Burası önceki sezon muydu? Yok lan, burası önceki sezon. Tamam evet arkadaşlar, hadi başlayalım bir. Açıkçası bir ben sevdiğim kız karakter de olabilir. Çünkü arkadaşlar oynanışı efsaneydi, ultisi. Bir de bir şey değil mi? Bibi Let's play, bak dili dönmüyor, bak bak. Ya bak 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 bak. Bak bak şaka lan şaka, gül diye. Bakın Allah aşkına sopa nasıl o kadar büyüyebiliyor başı oradayken? Allah aşkına söyler misin bana? Bana söyler misin hem? Bak ne oldu orada? Supercell oyununu güncelleştir. Bug olmasın artık. Yeter. Bıktık. Ve bana Mortis verin. Şaka yaptım. Bana Leon verin artık. Ben Leon Leon nerfli karakter. De Leon'un nerfü yok. Leon'un nerfini Rico çaldı. Mal mıdır lan bu Rico? Eskiden Leon'un bir tane nerfü vardı. Rico çaldı onu. Ha, gerizekalı. Ya yeni karaktersin diye kendini bu kadar ediyor. Gel gel. Siz neredesiniz lan? Çıkın. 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 Çıkmıyorlar bak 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 çıkmıyorlar dedim işte, sen neden geliyorsun ama falan burada şey üretiyoruz. Az kalsın ölecektim ya. Şu Bibi'nin Bibi Bibi Esso. Esso. Şu ayıp ama yani. Neyse kapat şunu. Ve Frank geldi. Frank oynuyoruz. Yalnız Frank arkadaşlar efsane karakter. Nasıl en sevmediğiniz karakter olabilir? Efsane karakter. Bakın bakın bakın. Gelin göstereyim istiyorsanız. Yani bütün kutuları tekte alabilirsiniz. Adamları da tekte.
Allah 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 senin ya. Arkadaşlar burada bir şey gösteriyorsun ise Miripi en sevmediğim karakter. Geliyor bana tövbe tövbe bavul atıyor. Ya Miripi sen yakıştıramadım bak. Yakıştırdım. En sevmediğim karakteri olduğunu belli et. Zaten öylesin. Gelin gel. Gel ya. Gel gel. Gel gel. Gel gel. Şaka yaptım lan, sen sana demedim. O ne lan Miripi? Yürü git lan Taret. Allah sen buraya mı geldin? Bana pipini yollama. Yanlış söyledim. Üzgünüm. Yanlış söyledim. Ne olur. Şikayet etmeyin, yanlış söyledim. Onun adı Pip. Ben <laughs> yanlış diyorum ama neyse. Onun adı Pip. Frank'le bir tur attık sizlerle. B S O. B'nin taktikleri de var. B çok S O ya. Şu bir tek mega böcek B'nin ayaklarını sevmiyorum. Ayakları şeye benziyor. İğrenç mutasyon uğramış canavar gibi. Şaka lan şaka, özür diye. Neden böyle bir şeylere girdim şimdi? Bakın bakın ne kadar uzak bakın. Bu kadar uzak işte. Adamlar bana neden B ile öldürüyor diyordum ben de hep. Oysa ki sırrı buymuş. Lan lan ne Piper'ı öldürüyorsun? Ya gıcık oldum sana. Pislik. Ah vurdum. Aa! Lan. O kadar vurdum ben. He, Piper'ı öldürmüştü. Bir de Efso karakter. Ben şimdi oynayamadım bakın şanssızlığıma. Nani. Nani zaten efsane. Ya Nani'yi söylemenize gerek yok. O zaten efsane. Aa bakın kutuları ne kadar hızlı kırıyor. Ama canı çok az oldu. Yani canı çok az olması Supercell için mükemmel. Nani'nin canı az olmasaydı en güçlü karakter olabilirdi yani. O yüzden Supercell adaletli. Supercell adaletlidir. Sen badaletlidir. Sen badalet ne ya? Sen baltada alet kullanırsın Asbin. Pip öyle gezme bende. Ya ne olur artık Pip demeyeceğim, şu küçük yanında asistan robot var ya. Pro Ömer. Ha, kendini pro mu sanıyorsun? Arkadaşlar yalnız bana bakmayın. Adım neden Baba Pro Gamer? E, çünkü şeyden dolayı küçükken küçükken adımı öyle koymuşum. Küçükken hep kendimi övüyordum. Saçma bir şey var. Aslında şu anda adımı BUĞRA koyardım da. Ücretsiz şey var bende hal ama yine de koymuyorum. Belki bir gün lazım olursa. Bak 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 bak. Hoppa. Bir mermim gider oraya. Hoppa.
Ananı satayım. Ananı satayım. Ya size P P gö- gösterecektim. Neyse gösteririm arkadaşlar, bekleyin. Siz beni bekleyin, ben geliyorum. Oh, ışınlandım ya buraya. Ne oldu arkadaşlar bir anda? Herhalde beni hacklediler. Dıdın dıdın dın dın dın. Evet arkadaşlar, P P gösteriyorum size. Yalnız yakından Nani'nin kutu almasını gösterecektim size. Bu şerefsiz bir tane daha Nani var. O şimdi görür o. Bakın çok zor P P kullanmak. Sen kimsin? E bak işte duvara değdiğinizde yok oluyor. Adama gittiğinde adamı şey ne desem Dynamike'ın ultisi gibi uçuruyor. Ya nasıl duvarın ark... Ana adam taktik biliyor lan. Nasıl yapıyor? Ha puh. Ana satayım, pip geliyor. Pip geliyor, pip. Neyse beni uçurdu en azından. Var ya ben seni. Kemik kırılmaz çünkü kemik. Allah dondum. Biliyor musunuz? Bu beni bu ortadan çıkarmaya çalışıyor ha. He sen var ya sen çakalsın oğlum. Benim canım da olsun, ben sekiz enerjiliyorum, geliyorsun. Gel. Bak ne ne oldu? Acaba ne oldu? Yine dilim dönmedi. Değil mi? Yine dilim dönmedi. Hoppa hoppa. Gel lan buraya, benim nanim daha yüksek seviyeli. Ama sen önce vurdun bana. Haksızlık var. Şaka yaptım, bir de üzülmüş hareketi yapıyor. Puh. Elin yanlışlıkla değil senin. Ben böyle davranmam. Evet. Yeni gelen karakterleri gösterdik ve o kutulardan çıkan El Primo'nun her şeyini tamamladı artık ya. El Primo süper. Ha, yatıyor, keyfini çıkarıyor. yirmi rütbeyi de kasmış. He ne oldu lan sana? Bir de skin'i var onun, bakın. Bakın. Kıyafeti yani, yanlış anlamayın şimdi ya. Neyse aman biz bunları açalım sizlerle. Ne gelmişti bize? Nerede ya onlar? Pişt, sana diyorum alo. He burada. Büyük kutumuzdan başlayalım. İki ne ya? İki ancak savaş kutularından çıkar. Ne basit. Ne yazacak? Beş yazdı yani. Ne beş ya? Allah'ını seversen. Yapma bunu bize ya. Gerçekten yaptım. Burada mı bir şey yok. Burada hiçbir şey yok daha doğrusu. Aynen.
Gerçekten burada hiçbir şey yok. Karakter de çıkmadığına göre bunu yapabilirim. O ne lan? Aa, dur bir şey unuttum sizlerle bir şey daha yapacağım. Ya neden? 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 Bak ne diyor? Max diyor. Evet işte bunu başarabildim. Max diyor ya. Alt üstü Max ya. He, ve sonuçta anlay- sonunda anlayabildin Süpercel. Seni tebrik ediyorum. Ne, bunu Nani'ye mi vereyim? Tabii ki de Nani yani. Burada güzel bir karakter. Spike. Burada güzel bir karakter mi var diyorum. Tabii ki de Spike. Allah aşkına ya. Şaka yaptım. Spike çok şey. Oğlum bunların zaten şey. Kutu açıyoruz, iki yazdı yine. Zaten bundan hiçbir şey çıkmıyor. Başlarda karakter verir. O kadar. Ya ne beş ya? Gerçekten mi? Evet gerçekten. Arkadaşlar gerçekten arkadaşlar arkadaşlar. Bebek taklidi yapmak benim işim bu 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 bu. To Spike. Tabii ki de Spike. Alsana lan artık. Tam Spike'ımızı doldurduk. Hmm, doldurduk ne lan? <laughs> Neyse bir B B'ye verelim. Değişik değişik adamlara veriyorum ya. Adam derken. Yanlış anlamayın. Yine Nani. Seni kime vereyim? yüz yazıyor yalnız. yüz yazdığı için Spike'a veriyorum. yüz. Oğlum daha gerçekten var mı? Ben bu kadar mı yaptım? Seçim merak ediyor muydunuz? Başvuru nokta com Bibi. Bibi kaç aldı lan sen? Sen de mi yüz aldın? Ben görmedim ki. Evet, bonus büyük kutuya geliyoruz arkadaşlar. yüz altmış beş taşım var ya. Ben buradan ya mega böcek B'yi alırım bakın. Arkadaşlar tırnaklara bakın ya. Ayaklarını sevmiyorum şunu. Başka. Baksana şuna. Ayaklarına bak ya. Hiç sevmedim bu karakteri. Puh, almayacağım ben seni. Uğur Böcek bile daha güzel. <laughs> Uğur Böceği gibi. Daha doğrusu. Ben burada ha, tam Mega Bo var. Mega Bo'yu da alabiliyorum. İndirimde çünkü. Bakın. üç yüz değil de yüz kırk dokuz T L. Bende ne var? yüz altmış beş. Şimdiden keşke biriktirmeseydim diyorum. Çünkü bunları önceden kasabilirdim paraları. O yüzden artık biriktireceğim.
D J Frank'i de alabiliyorum. Nasıl bu kadar azsa fiyatı. Ne güzel karakter işte. Şaka yaptım, yukarıdan hiç güzel gözükmüyor. O ne lan, Brawl Stars neden, Brawl Pass neden öyle kapkaranlık? Aman aman aman. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Nasıl yaptığımı merak ediyor musunuz? Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Ee, beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Size emrediyorum. Sus lan. Sus lan, ne emretmesi? Biz buradan düzgünce bir şey istiyoruz. Git lan buradan. Saygı değerinden iyi gelsin. Nerede lan o? Arkadaşlar bu videoya geçen bebek yok, konuşma lan. Neyse. Evet arkadaşlar. Oldu mu? Ben videonun bitirişini yapıyorum. Oldu mu bu? Ne kesiyorsun lan Necik? Şöyle güzel bir brok. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Eğer videoyu beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Ee, ama mutlaka atın. Mutlaka. Yoksa roketimi yersin. Şaka yaptım. Evet arkadaşlar, videoyu like atın, abone olun ama ne olur ne olur ne olur. Bin abone olmak istiyoruz. Yüze, yüze gelirsek size alkışlıyorum. Nasıl o zaman benim Instagram'ımda yüz takipçisi var? Dınının. Neyse aman boşverin. Sizi yüz abone bekliyorum. Bugüne kadar elli yapabilelim. elli. elli abone. Bu videoyu izleyenler like atmıyor, abone olmuyor. Bakıyorum he. Bakıyorum. Like atın, abone olun. Evet, video bu kadardı. Beğenin, abone olun ve bay bay. Lan yanlış yaptım.